Partikül Matematik kanalından herkeslere selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili gençler, sevgili öğrenciler. Bugün sizlere karekök alma adına üç saniye, hadi bilemedin beş saniyede bulabileceğiniz, yani sonucu bulabileceğiniz süpersonik bir yöntem anlatacağım. Gerçekten de matematiğin bu yönlerini gördükçe ben hayranlığımı arttırıyorum. Muhtemelen siz de bu yöntemi öğrendiğinizde sizin de hayranlığınız artacaktır. Ya da hiçbir hayranlığınız, sevginiz yoksa mutlaka oluşacaktır diye düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir yöntem. Biliyorsunuz normalde karekök nasıl alırız? Hani özellikle de büyük sayılardan bahsediyorum. Ha. Normal e, karekökleri zaten e, bazılarını ezbere biliyorsunuzdur ama özellikle dört rakamlı binli sayıların kareköklerini nasıl hesaplayacağız? Nasıl hesaplayacağız? Normalde algoritma yapman gerekir değil mi? Bu arada bu özellikle L G S olsun ya da normal sınavlarda olsun karşınıza gelebilecek sayılar. Ee, özellikle binli sayıların karekökü sorgulanabilir. E sen uzun uzun algoritma ile uğraşmaktansa bu yöntemi öğren, şakkadanak cevabı bul. Mevzumuz bu. Hadi gel ders ekranıma alayım seni ve bu güzel yöntemi bir anlatmak istiyorum. Bunun için malzemeler tabii ki de birden dokuza kadar sayıların karelerini bilmen gerekiyor. Çünkü bunların son basamaklarını e, kullanacağız. Yani bunları zaten ezbere muhtemelen biliyorsundur. beşinci sınıftan beri anlattığımız, anlatılan yerler. E, bu yüzden şunları bilsen yeterli. Şimdi çok büyük sayılardan bahsedeceğiz çünkü çok kolay da çözümü var. Öncelikle biraz daha bildiğimiz bir sayıyla başlamak istiyorum. Mesela nedir? üç yüz altmış birin karekökünü soralım. Yani normalde bunu ezberleyin deriz tabii ki de. Hani e, yirminin karesine kadar bir ezbere bilsek fena olmaz diye söyleriz karşımıza sık çıktığı için. Ama oldu da unuttun, karıştırdın. Ama bu yöntemle mevzu hallolacak. Hiç merak etmeyin. Şimdi bunu nasıl hesaplıyoruz biliyor musun? Normalde dediğim gibi algoritma, işte oturacaksın bunu düşüneceksin zaman ikiye bölünür mü? üçe bölünür mü? beşe bölünür mü? yediye bölünür mü? Uğraşacaksın. Uğraşma. Gel. Sen Melih Hocan'ı dinle, uğraşma. Sayınızı yazın. Tamam mı? Şu son rakamına bir bakalım. Son rakamımız kaç? bir. Peki karesinin son rakamı bir ile biten kimler var? Hemen şuraya bir gidiyorum. Şurada bir bir görüyorum. Tamam mı? Bir de e, seksen bir görüyorum. Yani, yani şu arkadaş için, yani şu an neyi hesaplıyoruz bu arada? Bu sayının karekökünün son rakamı ne çıkacak onu hesaplıyoruz. Ya bir olacak, tamam mı? Ya bir olacak ya da dokuz olacak. Çünkü ya birin karesi birdir ya da dokuzun karesi seksen birin biridir. Yani mevzu buradan geliyor. Başka son rakamı bir olan var mı? Yok, tamam. bir ya da dokuz olacak benim son rakamım. Ama hangisi? Küçük olan mı yoksa büyük olanı mı seçeceğim? Hadi gel şimdi buna bakalım. Bunun için de şunu yapıyorsunuz. Son iki rakamı çiziyorsun. Ne kaldı elinde? üç kaldı. Tamam. Şimdi de karesi üçü geçmeyecek bir sayı söyle bana. Karesi üçü geçmeyen kim var? E bir var. birin karesi geçmez. O zaman bingo. Sen şu an Sayının üç yüz altmış birin karekökünün ilk rakamını buldun. birmiş. Peki şimdi diğer rakamı, son basamağı hangisiydi? Yani şu küçüğü mü büyüğü mü alacağız? Nasıl karar vereceğiz? Şöyle karar veriyorsunuz. Şimdi bu biri buldun ya, bunu bir fazlasıyla çarpıyorsunuz. Yani bir kere iki nedir? iki. Şimdi bu bulduğun iki, tamam mı? Bunu bir cebe atalım. Senin sayın kaç? Sen nereden yola çıkmıştın? üçten. Senin sayın bulduğun sonuçtan daha mı büyük? Evet, daha büyük. O zaman büyük olanı alıyorsun. Yani ikinci basamağımızda neymiş? dokuzmuş. Gerçekten de kök üç yüz altmış birin on dokuz olduğunu biliyorsunuz. Yani bunu zaten yirmiye kadar ezberleyin demiştik ya. Bunu cebe attık. Şimdi üç yüz altmış biri hesapladık, bu cepte. Biraz da böyle tabii ki de dedim ya, hani büyük sayılarda en çok kullanacağız. O zaman bir büyük sayı örneğimiz gelsin. Mesela bin sekiz yüz kırk dokuzun oldu da karekökü soruldu. Bunu nasıl yapacağız? Hemen yazıyorsun bin sekiz yüz kırk dokuz. Son basamağı kaç? dokuz. Peki sonu dokuzla biten karesinin sonu dokuzla biten kimler var? Şurada bir yedinin karesi var. kırk dokuzla bitiyor ya da üçün karesi. Ha, o zaman diyorum ki benim son rakamım ya üç ya da yedi. üçün karesi dokuz, yedinin karesi kırk dokuzun dokuzu. Tamam. Bu cepte. Bu küçük arkadaş, bu da büyük arkadaş. Bakalım kimi seçeceğim. Son iki rakama çizdim. Ee, benim ihtiyacım olan sayı on sekiz. Şimdi karesi on sekizi geçmeyecek sayımız kim var? Şurada on altının, dördün karesi on altı olduğunu görüyorsun. O zaman dört var. Heh, bingo. İlk sayınızı, ilk rakamınızı buldunuz bile. bin sekiz yüz kırk dokuzun karekökünde ilk basamak dört olacak. Bu cepte. Peki diğer basamak. Şimdi burada küçüğü mü büyüğü mü alacağım? Ona da nasıl karar veriyorduk? Bunun bir büyüğüyle çarpıyordunuz. dört kere beş yirmi. Sizin sayınız bulduğunuz sonuçtan daha küçük. O yüzden küçük olanı alacağız. Yani üçü alacağız. Bu yüzden de cevabımız kırk üç olacak. İşte bu kadar. Şu şöyle cepte dursun. Yan tarafa da bir başka örnek daha yapayım. Hadi hocam biraz sayıyı büyüt de marifetlerini görelim diyenler için dokuz bin iki yüz on altıyı alıyorum. Bu arada diğer sayıları da sizler deneyebilirsiniz. Tamam. dokuz bin iki yüz on altı. Bakalım karekökü kaçmış? Bu arada bunlar tam çıkanlar ha. Hani yarım çıkanı zaten normal algoritma yapacaksın. Yani A kök B şeklinde yazılanlar için algoritma şart. Şimdi dokuz bin iki yüz on altı bakalım neyin karesiymiş? Hemen gidiyorum. Son rakamı altı. Peki son rakamı altı olan kimler var? Bir bakayım. altının karesi var ya da dördün karesi var. O zaman ben benim son rakamım ya dört ya da altı olacak. Tamam mı? Şimdi bu küçük arkadaş, bu da büyük arkadaş. Bakalım hangisini alacağız. Son iki basamak salla. İlk iki basamak için bakıyoruz. İlk iki basamak doksan iki. Karesi doksan iki geçmeyen sayı kim var? dokuz. Bingo. O zaman siz ilk rakamınızı buldunuz. dokuz olacak. Tamam. Peki şimdi dokuzla ne yapıyorduk? Bir fazlasını çarpıyorduk. doksan. E şimdi ne oldu?
Senin sayın bulduğun sonuçtan daha büyük çıktı. O zaman büyük olanı alacağız. Yani altıyı alıyoruz. O zaman bizim sonucumuz neymiş? doksan altıymış. Bunun karekökünü hemen e, hesap makinenizle kontrol edebilirsiniz. Peki bir de şunu diyebilirsin. Hocam çarptık, sonuç eşit çıktı. O zaman ne yapacağız? Gel bir de o zaman ne yapacağız? Ona bir bakalım. Yeni sayımız mesela bin iki yüz doksan altı. Şuraya yazalım. Kök içerisinde bin iki yüz doksan altı. Bunu özellikle de dört basamaklı sayılarda çok kullanışlı yapabilirsiniz. dört basamaklı sayılarda daha işlevsel olacaktır. bin iki yüz doksan altıyı yazdın. Son rakam altı. Sonu altı ile biten karesi altı ile biten kim var? dördün karesi var, altının karesi var. O zaman benim son rakamım ya dört ya da altı. Yani şu küçük arkadaş, bu da büyük arkadaş. Hemen son iki basamağı çizdim. İlk iki basamağa bakıyorum. on iki. Karesi on ikiyi geçmeyen kim var? üçün karesi var. Yani benim ilk rakamım üç olacak. Peki bunu bir fazlasıyla çarptım. on iki. Benim sonucumla on iki eşit çıktı. Eşit ya da büyükse büyük olanı alıyorsunuz. Yani bin iki yüz doksan altı aslında otuz altının karesiymiş diyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi yani üç saniye değil belki beş saniyede yapıyorsun ama inanılmaz hızlı. Diğer yönteme göre acayip zaman kazandıracak bir yöntemdir. Sınavda yoksa ne yapacaktın? bin iki yüz doksan altının algoritmasına başla. iki ile böl, iki, iki, üç, üç bilmem ne. Yani bir kere işlem hatası yapma olasılığın bile daha fazla. O yüzden bu yöntemi atın cebe, lazım olur diyorum ve videonun da sonuna geliyorum. Bu tarz matematik kültürü derslerimize devam edeceğiz. Matematiğe gerçekten tutkuluyuz. Tutkunuz, size de sevdirmeye niyetliyiz. Onu da söyleyeyim. Bu yüzden de bu şekilde özellikle de işinize yarayacak olan, ara ara ilginizi alakanızı arttıracağını düşündüğüm yöntemleri L G S gibi, Y K S gibi sınavlarda size zaman da kazandırabilecek matematik sihirbazlıklarını öğretmeye devam edeceğiz. Bu yüzden eğer hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Dedim ve bitirdim. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikte kalın. Hoşça kalın.